Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, sihirli şans kut, hmm, torbamı açıyorum arkadaşlar. Hoppala, hemen açmaya başlayalım. Bakalım içinden ne çıkacak. Şöyle. Bu ne arkadaşlar ya? Biz yoksa ceket alırken yeşil ördek mi aldık? Tabii tabii. Ah. Hoppala çıktı arkadaşlar. Şöyle Minecraft'lı güzel bir tane ceketimiz var. Çok güzel arkadaşlar. Rahat. Güzel. Hoppala işte şöyle giyeyim. Görün. Yorumlarda yazın arkadaşlar. En çok hangisini beğendiniz? Göstereceğim. Gösterdiklerimden en güzelini söyleyin. Söyleyin arkadaşlar. Yorumda yazın. Hop. Şöyle arkadaşlar. Şöyle arkama da bakın. Şöyle güzel bir tarz durdu arkadaşlar. Ben bunu sevdim. Yani görüş güzel. Yeşil böyle yeşil ördek gibi güzel. O orada dursun. Bakalım. Şimdi beyaz ördek çıktı. Şimdi beyaz ördek çıktı. İki tane almışız. Hoppala. Bu üst bu arkadaşlar. Üstümüze uzun koldu. Biliyorsunuz ki artık kış geldi. Valla. Tokyo'lu arkadaşlar. Tokyo yazıyor üstünde. Göre, görebiliyor musunuz bilmiyorum da. Şöyle üstünde Tokyo yazıyor. Çinli, milli bir şey işte. Şapkalı. Çok güzel üstümde duruyor arkadaşlar. Hmm, rahat, güzel. Şöyle bunun altı da var. Altında <clears throat> size göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Bu muydu bunun altı? Ha evet arkadaşlar, buymuş. Şurasında fark edenler küçük bir yazı yazıyor. Arkadaşlar şöyle güzel beyaz deminkinin takımı arkadaşlar. Şöyle takımı arkadaşlar, güzel bir tane alt eşofmanımız. Şimdi şöyle, aha mavi mavi kurbağa çıktı bu sefer. Güzel bir şey. Bu da Bu neli? Bu Sonic'li arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Ama fark ettiyseniz arkadaşlar Tokyo'nunkiyle yazısı aynı. Arkadaşlar üstteki yazıya dikkat edenler güzel olur. Sonic'i sevenler yorumlarda yazsın. Ve abone olup like atmayı unutmayın. Şimdiden diyeyim. Böyle güzel mavi şapkalı, gene uzun kollu güzel bir tane şeyimiz var. Tişörtümüz var. Hoppala. Şans kutumuzdan ne çıkıyor bakalım. Hep Minecraft Minecraft oynamakla olmaz. Şimdi şans kutusu açıyoruz. Gerçek hayatta. Bakalım. <clears throat> Görebildiniz mi ya? Heh. Benim en çok sevdiğim şey. PlayStation oynamayı sevdiğim için. Arkadaşlar bu arada bu Xbox, PlayStation değil. Öyle vardı. Şöyle güzel siyah bu sefer. Renklerden gitmedik. Siyah bir tane. PlayStation mavi. Böyle gene şapkalı. En sevdiklerimden çıktı. Uzun kollu şöyle güzel mavi aterisi var. Hoppala. Sonuna yaklaştık herhalde. Şöyle. Brawl Stars'lı arkadaşlar. Güzel, en sevdiğim oyunlardan gibi bir tane oyun. Brawl Stars bilenler bilir. Çok oynuyordum. Hoppala. Şöyle. Arkasında şapkası, gene şapkalı. Uzun kollu. Şapkalı Brawl Stars adamlar var. Ve son olarak sonda çok güzel bir tane sürpriz, sürprizimiz olacak. Arkadaşlar benim sürprizim olacak. Çok güzel. Şöyle ayakkabım. İstersen şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle rahat bir ayakkabı aldık. Arkadaşlar. Şöyle ayağımda güzel durdu. Arkadaşlar. Yorumlara beğenin. En sevdiğiniz hani hangi e, kıyafeti sevdiğinizi yazın. Mesela Brawl Stars'ı sevdiğinizden yorumlara yazın. Şöyle şık duruyor. Beğenenler beğensin. Şöyle arkadaşlar güzel bir alabilirsiniz. Tavsiye ediyorum yani, beyaz. Güzel. Lordum. Şimdi en son sürprizimiz çıkıyor.
Hoppala. Neredeydi? Heh, şuradaymış. Ta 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 tam. Tabii ki de parfüm. Top parfüm. Arkadaşlar top parfüm. Gol. Gol atıyoruz. Aa, açalım. Açtım. Hmm. Açtım arkadaşlar. Çıkıyor. Çıktı arkadaşlar. Kokusu çok güzel. Arkadaşlar yani. Şöyle. Çıktı böyle top. Hatta şöyle ben kendim pıst. Hoppala arkadaşlar, su sıkamadım. Havaya sıktım. Pıst. Pıst sıktım arkadaşlar. Oldu. Çok güzel kokuyor. Şuradan hatta koklayayım. Vallahi çok güzel kokuyor. Almak için tavsiye ederim. Çok güzeldi. Hoppala. Bunu da yerimize koyalım. Beni izlemeyi ve abone olmayı, like atmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Muah.